Sendeki kaç para?
Dolar.
Senin.
Sen dolar bana verdin ha. Bana çoban ol diyor, kendisi koyun olmuş.
Bilmiyor ki garibim bunlar satılabiliyor.
2000 dolar para verdin ha ona.
Bunlardan para kazanıyor falan. Yo ben buna dolar verdim. Şu an dolar. Abi 40 vuracağım dedim, 41 vurdum. O yüzden mecbur götten vereceğim. Oha ne diyor? 40 vurmazsam götten vereceğim dedim. Mecbur sözümüzü tutacağız. 41 vurduk, 40 vuramadık. Mecbur götten vereceğiz. Yani hiç de istemezdim ama ne yapalım yani. Bir am yalayan genç. <laughs> Geri zekalı ya. Bu ne kanka, bunlar ne biçim isimler ya. Abi bütün maçlar berabere bitiyor. Anlamıyorum ki amına koyayım. 2'de 2 yaptık. İki maçın ikisi de berabere bitti. Vermeye yer arıyorsun diye. Kanka ne alaka vermeye yer arıyorum? Ne alaka ya? Ne alaka birader?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Aleykümselam lan.
Gidelim be ya. Am yalayan gençle hayyam.
Efendim?
B'ye girelim mi? Niye kimse cevap vermiyor amına? Benim sesim gitmiyor acaba ya?
Gir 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 hiç durma, gir.
Arkadaşlar abonelikleriniz gitti. Evet çok haklısınız. Bir şey demiyorum. Kesinlikle gerçekten haklısınız. Üzgünüm bu konu hakkında. Ha, çok para ihtiyacınız varsa ben karşılayayım. Çık çık!
Bağırma lan milletin içinde!
Amına kodum sala, bir saattir geri çıkmaya çalışıyorum biliyor musun? Mermiyi sıktım, ilk mermiyi sıktığım anda geri gitmeye çalıştım. Yok kanka gidemiyorum. Bir şeye takılıyorum ama neye takılıyorum bilmiyorum. Sıkıp geri çıkacaktım ne güzel. Kapıda kapıda kapı. Amına kodum sala, kimdi o? Ama burada şey yok zaten, reklam yok yani, burası daha iyi. İstediğiniz gibi yazabiliyorsunuz. Bakın mesela herkes bir ah oh yazsın. Ne oldu lan bugün de amına 2 gündür yarrak gibi yayın oluyordu burada. Kimse gelmiyordu yayınlara. Bugün de herkes geldi bir anda. Ne oldu amına koyayım ya? 2 saat olmadan herkes toplandı. Ne oluyor oğlum? Siz niye benim kanalıma gelmiyorsunuz? Yavşak mısınız lan?
Ayıp oluyor hocam.
İbine yazmak serbest. İbine yazın. Ananı, avradını, bacını. Neyse küfür etmeyeceğim. Küfür etmeyeceğim. Ben küfür sevmiyorum.
Amına koyayım. Şey yapma kanka, at at hepsini at amına. Bütün şarjörü boşalt amına koyayım.
Amyalayan genç sinirlendi ya. Ne oldu? Short. Araba sürüyor. Eternal Fire'ın maçı vardı ya, gaza geldim, oyuna girdim, çıktım, aklıma şu kaşarı bir izleyeyim dedim, girdim ben de ondan, ha hoş geldin.
Oğlum o nickname ne lan? <laughs> Yeni fark ettim.
Cinsel penis.
Efendim.
Bir şey yok kanka. Yarrak direkt yarrak.
Smoke attım, gir gir. Bir tane asat geliyor. Devam.
Oğlum helal olsun lan size.
Nice, nice.
Önünüzdeki adamı vuramıyor.
Helal olsun.
Longa dikkat.
Öteki tarıyor, öteki de onun tepesinde dikiliyor.
Short mu? Gösterme hiç.
Short short.
Bana mı diyor kanka tepesinde dikiliyor bir tarıyor bir tepesinde dikiliyor diye. Şimdi Hayyancım seni göremediğim bazı noktalar oldu galiba. Orada City'de bir tane adam vardı. Ben onu bekliyordum bizimken artık onu vurur diye. O yüzden mütevellit.
Tamam tamam.
Ah.
Oh.
Peki Hayyam sen o süre zarfı içerisinde ne yapıyordun?
Çek Mustafa çek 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 çek.
Galiba yerdeydin, yatıyordun. Kanka 25 can ne yaptın amına koyayım ya?
Kapı var.
Ne yaptın da kanka 25 canım kaldı, ne yaptın? Ananı sikeyim ne yaptın ya?
Adam SSG ile nasıl oynuyor amına koyayım ya.
10.002'ni alın da. Sikelim. B kapı mid'e indi aslında, B boş olabilir şu an. Max 1 B var.
Short var, short, short, short.
Bir tane mid var. Kapı B kapı B kapı B kapı.
Short var.
La dur kurma dur, geldi adam B kapıda.
Short.
Kanka gerizekalı mısın?
Oha lan nasıl ölmedi lan o?
Kanka tünel yok.
Nerede?
B kapı var bir adet.
Tamam kanki anladık, B kapı var ya.
Seni bekliyor.
Lanet olsun ya.
Tamam, B kapı var.
Kardeşim bak bu yüzden söylüyorum. Adam bomba kurmaya çalışıyor hala. Ondan diyorum ama kuruyor yine de.
Tamam kanka B kapı var dedin, duymuştur ya. Vallahi o kondisyonumu bozdun ya.
Vallahi billahi ya.
Oğlum sıkıntılı mısın?
Oğlum sen sıkıntılısın amına koyayım ya.
La oğlum bomba kurmaya çalışıyorsun hala sen. <laughs> Troll amına koyayım. Geri zekalı ya.
B kapı var.
Oğlum yer misin?
B kapı var mı hala?
Adam B kapıda adam varken bomba kurmaya çalışıyor.
Hala B kapı.
Sakat falan mısınız kanka siz? Siz 4 tane şey misiniz kanka?
Evet. Evet.
Orta oyunu mu yapıyorsunuz?
Evet.
Meddahlık mı yapıyorsunuz amına koyayım?
Evet. Evet.
O zaman biraz komik yapın da gülelim. Geyrik falan yapmayın amına koyayım. Onlar baydı artık. Geyrik ya osuruk falan yap.
Sarı çıksana, uzun çık uzun çık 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 hadi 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 hadi.
Oo.
Amına koyayım bulduk yine 4 tane salak ya.
Arkadaş esporcu ha, dikkat edin beyler.
Bomba düştü. Bak hepimizi vuramaz gel.
Helal kanka.
Helal.
Karşıda vursun inşallah kanka.
Sayemde. Bu silah güven vermiyor hacı. Glock alsam daha güvenli hissederim kendimi.
Amına koyayım. Benim infoma laf edenin adamın konuşmalara bak amına koyayım ya.
Oğlum hileyle habire rütbe kasmışsınız. Bu rütbeler ne oğlum? Bu rütbelerle böyle mi oynanır?
Kanka ne yaptın? Maçtan önce beynini köşeye mi bıraktın amına koyayım?
<laughs>
Mal amına koyayım. Nasıl olabilir lan oğlum? Ne? Şurada patladı lan. Ananın amına koyayım. 53 canım kaldı kanka.
Oo ya.
O silahla beni vuruyor ya.
Buraya gelebilir ha.
Böyle bir şey olabilir mi?
Nasıl olsun ki kanka, olamaz amına koyayım.
Nerede yıkık adam varsa bir...
Senin ananı atladı bir de. B'deki ses duymadı ha. Tünelden adam geliyor bak şimdi, iyi izle.
Short var mı short?
Bir tane var. D.
B kapı var moruk.
<laughs> Lan ne adamsınız ya. <laughs> Kanka bak bak şimdi.
Böyle bir adam.
Dur dur bak. <laughs> Nasıl kanka şakalar?
Hacı bir silah atsanıza. Yere bir şeyler atsanıza.
Attım kanka.
Atıyorum lan flash.
Ham yalayan geç saati kaçmış amına koyayım. Glock'la top mid'den Dark'tan şeye vuruyor, mid'i vuruyor.
Sana ne amına koyayım ya?
Ondan sonra diyor ki böyle vuruş mu var diyor amına koyayım karşı takıma.
Sana ne? Sana ne oğlum? Sana ne? Sana ne? Sana ne? Sana ne? Sana ne amına koydum çocuğu?
Eline sağlık kanka. İyi oynuyor kanka.
Sana ne?
Helal kanka. Short'tasın kanka, öleceğim bilgin olsun.
Short var.
Şaka yapıyorsun.
Senin ben o ananı Ne yapıyorsun amına koyayım ya? Ananın ama amına koyayım ya. Türk değilmiş bunlar lan.
Ulan karşı taraf full kadın, yeniliyoruz onlara. Yazıklar olsun size.
Oğlum adamın 7K saati var lan.
Ananı sikeyim. Herkes skoplu. Ben bilmiyorum kanka, her zaman karşı kötü bana iyi takım gelir. Her zaman net yani, şaşmaz o. Bana nerede mal, antika, gerizekalı varsa geliyor kanka.
Ne koyayım.
Moruk önüme geçiyorsun. Ne yapayım?
Kanka önüne geçene vuruyorum.
Savurduma dua.
Short da vardı ha. Helal lan. Anam adam global beyler global.
Tünel beni vurur şimdi kanka, gelir de.
Nerede bu?
Allah razı olsun. Bir ünlem Cilip 35 yazdı. Kimse yazmayacak sandım bir an.
Tünele baksana, tünel olabilir. Save herhalde save.
Bomba sağlamda mı?
Adam AK'da.
Sağlamda.
Longa geçti. Pit'e geçti ya. Salaklar varıl gibi amına koyayım. Mid tuttukları için, başka bir yere bakmadıkları için bilemiyoruz adamın nerede olduğunu.
Squad oynadınız mı Steam'de satılan? Squad oynadınız mı Squad?
Yok.
Longa koşuyor.
Bir yazık size moruk.
Tight 2 Ninja 2 Ninja 2.
Evet neydi?
Koşuyorum kanka. Ne yapayım oğlum, karşının kız olduğunu bilmiyordum. Kanka yayında delay yok, yazdıkların geç geliyor çünkü ben geç okuyorum. <laughs> Bilmiyorum ki. Sen geç yazıyorsun demek ki kanka. Short açıldı geliyor. Bir daha var, çıkma. Smoke attım arkaya.
Double.
Long last.
Adam.
Bıç bıç. Kanka böyle AP oynamayı nerede öğrendim? Biz biraz sinirlendim. Ben sinirlenince analarını bir sikmeye karar verdim an itibariyle. Kendi kafamda bir kurdum bunu. Şimdi bunları ne yapmam? Ben bunların en iyisi anasını sikeyim. O yüzden çete mete de bakamıyorum. Adamların anasını sikmeye doğru şu an yola çıktım. Destekleyenler ah, desteklemeyenler de oh yazarsa sevinirim arkadaşlar. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Yok abi bir kişiye bıçak atamam. Hayır kanka. Her mermi gitse keşke her zaman sıktığımız gibi. Keşke her mermimiz gitse ama işte her mermi gitmiyor kanka. Böyle ahmaklıklar da oluyor tabii ki de, yapacak bir şey yok. Ömer böyle vurmaya devam edersen vereceğim. Bir zahmet ver de sana da vurayım tabii. Bir round öldük, gidecek mi bakalım round. 40 ping ya. Aynı neredeyse. Short hala. Geliyor site'a doğru. Site'a gitti.
Short'ta sugar diye bir.
Mid mid.
Oynasana Sarıgil.
Sağ short'u B oynayalım. B oynayalım.
Önünde adam, önünde adam, önünde adam, önünde adam.
Hayır.
Double door'da.
Abi kulaklıkları göt deliğinize mi taktınız amına koyayım? Ne yaptınız ya? Amına kodum malları ya.
Oğlum kulaklık yok ki.
O kadar zenginsin yani.
Kulaklık yok demek de zenginliğinle alakası var moruk. Ne anlatıyorsun oğlum sen?
Oğlum sen mal mısın ya? Allah'ım yarabbim ya. Kanka mal bu ya. Dışarıda sağında veya solunda orada.
Pom.
Ben gidiyorum sikerim ya.
Süre yok, yetişir mi? Bıçak al, bıçak al.
Burger.
Düşmez mi?
Bence shortta ya.
Pom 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 pompala pompala. Bak ikilemde kalmayacaksın işte bak. Kararsızlık çok kötü.
Hastasınız ya lan sikeyim ya. Hastasınız ya. <laughs> Amına kodumun oyununda bir tane beyinli adam olan adam yok ya.
Öf öf. Ya gecenin ikisinde CS atıyoruz, adam çıkıyor ya. Niye çıkıyorsun? Niye giriyorsun? Niye çıkıyorsun ya?
Kanka sen IGL olsana ya. Bize info ver, biz oynayalım.
Ha?
Sen IGL ol kanka. Çoban ol, çoban çoban. IGL ne diyeceksin şimdi amına koyayım? Takım kaptanı ol kanka sen. Komutçu ol. Takım komutanı.
Ha.
Anladın?
Ha.
Sen bizi yönlendir kanka.
Ha.
Biz ne diyorsan tam tersi oynayalım amına koyayım. Alırız roundu.
Ha.
<laughs>
<laughs> Kendi çapında bir şeyleri başardı
<laughs> Gerizekalı.
Hadi.
klavyede.
Aynen kanka.
Biz koyunuz amına koyayım.
Ananı sikerim ha. Mid'de biri smoke'tan vuruyor, dikkat ha.
CS2 skinleri mi istiyorsun? Veya CS2 envanterini geliştirmek mi istiyorsun? O halde HELLCASE tam sana göre bir site. Hellcase'de sıfır sermaye ile neler mi yapabilirsin? Günlük beleş bonuslarını cukkala. OMEREDICYT kodunu kullanıp beleş 70 sent kazanarak onlarca kasanın dadına varabilirsin. Depozit mi yapmak istiyorsun? Seni hınzır. Videonun açıklama kısmında eklemiş olduğum linke tıklayarak %10 bonus ile yükleme yapabilirsin. Ben manuel seviyorum mu diyorsun? O zaman Hellcase'e gir ve Refill'e tıklayıp promo kodu bölümüne OMEREDICYT yazarak bonuslarını kap. Buradaki seçeneklerden kartla, kriptoyla ve skinle ödeme yapabilirsin. Çekiliş linkime tıklayıp her ay yapmış olduğum yüzlerce dolarlık çekilişlere katılmayı unutma. İstediğin eşyayı çıkartabildin mi? Tıkla ve onu envanterine çek bebeğim.
Çık artık orospu.
Ananı sikeyim yakın.
Ananı sikeyim, nasıl fake attım ama dönerken.
Kanka.
AK var kanka.
Gel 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 sarı gel, bomba sende, sarı gel. Sarı gil. Sarı gil, adı da Sarıgil. Mustafa Sarıgil.
İkisi de orada. Aynen öyle. Önüne çıkacaklar sarı. Bir tane daha olabilir.
Bir baksana orada var mı, ona göre long bakacağım.
Sarı pompalı.
Yok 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 yok.
Pitte.
Sarı ha.
Biraz şaka yapmak istedim ona. Birazcık rakibimle biraz oynamak istedim. Farenin kediyle oynadığı gibi Ömer'in de sikiyle oynadığı gibi oynamak istedim. Yanlış anlamayın. Hayyam komut ver bir ya.
Sendeki bayonet kaç para?
2000 dolar.
Senin. Kaç?
Sen 2000 dolar bana verdin ha.
2000 dolar mı? Ebenin amı mı?
Bana çoban ol diyor. Kendisi koyun olmuş.
Bilmiyor ki garibim bunlar satılabiliyor.
2000 dolar para verdin ha ona.
Bunlardan para kazanıyor falan. Yo ben buna 800 dolar verdim. Şu an 2000 dolar. İşte.
Aferin.
İşte kardeşim senin gibi kafası olmayanlar bunu anlayamıyor.
Kasadan mı çıktı?
Yapacak bir şey yok.
Ya, 800 dolar verdin yani.
He.
Window var window.
Green Box'ta biri. Diğeri de kar galiba, emin değilim. Kara dikkat etsene. Smoke'ta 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 çıktı. Helal olsun ya. Adam 3. killini aldı maşallah. Öyle oğlum, ben bunu 800 dolara aldım ben o bıçağı. Şu an 2000 dolar amına koyayım. He sen buna para mı veriyorsun amına koydum bana.
Oğlum 800 dolar bir şeye verilmektense böyle kil alırım daha.
Değil mi? Mantıklı amına koyayım.
Yani 800 dolar vermiş kil aldım diye seviniyor. Ne diyeceğim ki ona şimdi?
Bu adam ağır troll ya. Bunu var sikip atmak lazım.
Orospu çocuğu. Ananın ya bu şeker ananı sikeyim ya. Upper mid solo aşağı doğru indi.
Mitte mitte.
Bir tane de X de low HP, X de low HP. Bayağı low'lar. Hayır çoğal. O zaman prezervatifle sikeceksin hem de götten. Çift koruma. <laughs> Olmasınlar diye. Nasıl fikir fucker? Top mid sağda biri.
Sağda.
Bir can o. Hadi kanka vurursun helal.
Bomba double door.
Helal kanka.
Orospu çocuğu.
Bayağı vurdun kanka helal.
Bomba double door.
O da bir can. Bravo geldi adam bir can. Tebrik ederim. Long gitti. Bas bas direkt site'a koşuyor. Bas direkt bas bas bas. Site'a koşuyor.
Canı bayağı az canı var.
Bayağı low evet. A site'da kanka kuruyor. Önünde önünde vurursun hadi. Hadi kanka yapa. Helal olsun be. Helal olsun. Eline sağlık be. Aa bunun gibi oyuncuları sikeceksin, çoğaltacaksın. Bunlardan her takıma birer tane vereceksin ya. Bir tane takım yenilmez biliyor musun böyle bir durumda? Eyvallah kanka teşekkür ederim. Hayyam yaş kaç?
18'e gireceğim. Aralık 21.
Güzel.
Senin yaş kaç kanka?
<laughs> Ulan oğlum dur geğirik şakası yapma adam dur. Dur şu an amına koyayım dur onu söyleyemeyeceğim. <laughs> Ulan ya. Benim 28 kanka.
Short geldi.
Lower'da adam var. O short var, lower var, her yerde adam var.
Ölmüş olsaydı bitirmiştim roundu ya. O piçi vurabilseydim bitirmiştim roundu da. Başta ölmese ölmedi amına koyayım ilk bıraktığımda.
Var mı ya? Şimdi herkes bir bomba alsana, bomba at double door'a da ben de molotof atayım.
Para yok ki. Oyun sonu atacak bunlar senin. Atsın ya çok sikimde değil.
B oynayacaklar ya da short oynayacaklar
Short oynayacaklar.
Short var short.
ona göre.
Ay benim ama havada yedi.
P90'da tarayarak gelecek şimdi. Geliyor. Kanka sabahtan beri tararken kafama mermi denk getiriyorlar. Bala göte ya. Çok şanslı bu karşıdaki piçler. Vallahi full lucky shot ya. Çok lucky shot atıyorlar amına koyayım.
Üçümüz aynı hedefe bakıyoruz. Adam çıkıyor beni vuruyor gidiyor moruk. Böyle bu kadar yani hikaye.
Bendeki şanssızlık ya biraz. Mid'deyim. Hocam sen <clears throat> güncel mi? Güncel hepsi kanka. Bütün ayarlarım gününü gününe günceldir. Bütün ayarlarım günü gününe günceldir. Asla şaşmaz.
Dark var bir tane.
O yanıcı beni nasıl öldürmedi lan? Hiç mi canımı götürmedi? Niye top mid'e bir tane hit attı onu anlamadım kanka. Bacılarını doğru... Neyse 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 söylemeyeceğim abi.
Short var short.
Bacılarını edeceğim küfürü denk getiremedim çünkü kanka.
Short short.
Ne diyeceğimi bilemedim. Küfürü çok küfürü yapamadım. Devamında ne diyeceğimi bacılarının doğuranını sikeyim.
Amına koyayım izliyor mu? Ne bok yiyor bu ya?
Bacı yani bacısını nebesini.
Double door.
Enteresan bir küfür olurdu, vazgeçtim.
Oha amına.
Bunlar da izleyen var.
Sağında lan.
Adam bekliyor beni orada ya. Böyle bir rezillik var mı?
Sor amına koyayım hangisiyle.
Türk değil ki.
Ha Türk olsa söyleyecekler amına koyayım. Bu arada bir tanesi Türk bunların.
Sugar da gerçekten sugar'mış yani ha.
Türk var aralarında bu arada.
Ölmüyor kanka herif. Yokmuş ya, hepsi Rus. Hepsi Rus ya. Rusya, hepsi Rusya. Helal kanka. Instagram'dan <laughs> B flashlarını izlemiş. Dust 2 flashlarını izlemiş Instagram'da. B girdi, B girdi, B girdi. Hayyam yaparsan bir sen yaparsın ya.
Sağ olun.
Girelim abi. Dal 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 dal. Karda last. Kalas kar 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 var. Kar var. Bir kişi daha var, o da dışarı çıkmış olabilir, onu bilmiyoruz.
Dayı diyor. Sen niye bana bakıyorsun Nagır? Arkadan sıkıyor benle, bak benle bakışıyorsun dayı, aşık mı oldun bana?
Ha. Versene.
Bir şey göremiyorum ki ya. Dön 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 dön. Döndüler buradan. Döndüler. Short geliyorlar. Short veya mid. Dikkat et. B'yi bırakma. Upper mid sağ sol.
Sağ sol mü?
Hı hı.
Ya o bu çocuğu.
Moruk bir info versenize, info. Info ver.
Döndün, long bakıyorsun oradan. İnanılmazsın amına koyayım. Mid'le çatışıyorsunuz orada. Döndü bana bakıyor amına koyayım. Long'a bakıyor. Çatışırken ya. Helal kanka, bravo. Evet, süpersin. Yukarı helal helal. Eline sağlık.
Oğlum hadi ben şeyi düzelttim. KD'yi düzelttim biraz da. Siz ne yapıyorsunuz? 5-17 ne gözünü sevdim. 4-14 ne? Sonra ben CS oynuyorum falan.
Amına koyayım 8-14 iyi yani ha.
Arkadaş ortamında ben CS oynuyorum bak. Yok 800 dolar bıçağı verdim falan.
Kanka ne yapıyorsun şurada Allah'ını seversen ya. Ha, amına koyayım, komik mi yani şurada beklemek komik mi oluyor kanka? Ha, komik olsa gülek de yani, ne yapıyorsun anlamıyorum ki. Lover var.
Bana mı diyor?
Çok var çok.
Turuncu kanka bekleyeceksen vurayım bari M4'ü alayım ya. Adam var şurada, git oyna amına koyayım.
Al attım sana M4'ü, al oyna.
Ay götünü sikeyim senin ya.
Adam yine T-Base'de bekliyor ya aynı orospu çocuğu. Upper
Short var bir tane.
Oğlum B'ye gelmemeye yemin mi etti bunlar ama? Bir tane B.
M4 attım yere. City'de.
Adam nerede? Info var mı?
B geliyor. Bilmiyorum, götten salladım.
Yok da low HP.
O base'de bekliyordu.
Long da olabilir, B de olabilir.
Ne yaptı bilmiyorum.
Canım tavuklu pilav çekti.
Tövbe tövbe.
Senin canın yarrak çekti yarrak.
Oo, ne diyorsunuz oğlum ya? Beyler ses görüntü ya, canlı yayına gidiyor ya.
Bende de var löp löp bir yarrak var.
La beyler. Amınızı götünü sikerim şimdi, düzgün konuşun bak. Long var. Aha long long.
Löp löp yarrak var löp löp.
Neyse onu demeyeyim de kanka şimdi olmaz. Hı?
Low HP'ydi bu arada.
Oğlum benim önüme niye flash atıyorsun ya?
Lan sikeyim, ekrana bile bakmıyordum adam vururken.
Elek değil mi amına koyayım, atamaz mıyım? Hadi Allah aşkına şu
Ah.
Yaş kaç?
oyuncu oynatmadan oynayalım ya.
Yaş kaç turuncu?
Kaç istiyorsun?
Ha yaşına sokayım.
Kaç istiyorsun kanka? Kaç istiyorsun?
Yaş da sikeyim, kurda sikeyim.
35.
Kaç lazım sana?
35 lazımmış yarram, söyledi ya, dinlesene.
35'li iş görür.
Göt veren.
Ya, olgun seviyor olgun.
Erdem kaç yaşındayım ben?
Olgun seviyor olgun.
Susun bakayım gençler.
Long girdi, long girdi.
Götüne girsin long.
Long girdi, long girdi.
Götüne girenden bahsediyor ha.
Kim, ben mi?
Yok ya. Helal takım.
MS
Önündeki adamı vuramadı. HS7 diyor kendini tak.
Yarra MS'ydi. Tatmini sikerim.
Sen ne yapıyorsun ya orada?
Oğlum daha öndeki adamı vuramıyorsun ya.
Lan sikerim öndeki adamı.
Beyler sakin olun ya. Oğlum gerek yok kavgaya lan. Sikerim bak şimdi ha.
Kökleyeceğim yarra felç kalacak.
Oo oğlum ne diyor?
Amına kodumun ebesini.
Var mı be? Amına koyayım ya. Desene amına koyayım kanka benim diye ya. Ya senin yapacağın işi sikeyim kanka.
Benlik sıkıntı yok oğlum. Benlik hiç sıkıntı yok.
Zaten bir şey yaramıyordu. Vurduğun iyi.
Ya adam sandım bir an ya.
Ben nerede işe yarıyorum biliyor musun?
Ananın amında.
Daha küfür geliyor.
<laughs>
Annene sor, annen çok iyi biliyor.
He sordum, anasının amında dedi.
Tahmin ettim.
Hadi alırsın. Sarıgül hadi bakalım.
Daha bak bak sarıya bak.
Kanka oynayacağın onu sikeyim ya.
Aa, hiçbir şey vuramayacak orada.
Ha vallahi iyi yaptın amına koyayım.
Hiçbir şey vuramayacak. Ha, bıçak alıyor. Ölecek zaten ya.
Git bıçakla bıçaklarsın, git git. Bıçak amına koyayım. <laughs> Keşke silahın olsa. Kimse bak.
Zaten vuramayacaktı. Bıçak aldı işte. Yazıklar olsun.
Helal kanka, eline sağlık, iyiydin.
Tamam konuşmayın.
Ya bu orospuyu niye atmadık biz ya amına koyayım. Ben arkadaşınız sandım, beni atacağınız sandım ya.
Tamam be oğlum ya. Sus ya.
Orospu çocuğu atacaktım tam ya. Ananı sikeyim ya, çıktı oyundan. Amına kodumun evladı, tam atacaktım onu, tek başıma kalmıştım ya.